Selamlar, ben Soner Şahinbaş. Teknoloji, e-ticaret, girişimcilik ve iş dünyasına ait en güncel haberlerle yeni bir video daha karşınızdayım. Amazon Almanya'da otuz dört milyar dolar ciroya ulaştı. E-Commerce News'ta yer alan habere göre e-ticaret devi Amazon geçtiğimiz yıl Almanya'da otuz dört milyar euro ciro elde etti. Bu ciro bir önceki yılın kazancına oranla yüzde on ikilik büyümeyi de beraberinde getirdi. Bu ciro Prime abonelikleri, bulut hizmetleri, pazarlama gelirleri ve daha fazlasını da içeriyor. E-ticaret yönetim danışmanlığı şirketi Carpathia yayınladığı raporda bu küresel rakamlara dayanarak Amazon Almanya'nın ticaret gelirini de tahmin etti. Özel ticaret ve pazar yeri işleriyle şirketin yirmi iki nokta sekiz milyar euro kazandığı tahmin ediliyor. Ayrıca Carpathia'ya göre Amazon nokta de'nin toplam brüt satış hacmi ise kırk altı buçuk milyar avro oldu. Bu rakam hem Amazon'un kendi satışlarını hem de platformdaki diğer satıcıların satışlarını içeriyor. Amazon nokta de'nin kendi satışlarından elde edilen on sekiz nokta altmış bir milyar euroluk geliri yüzde dört nokta sekiz artış gösterirken iş ortağı satıcılar da benzer bir büyüme oranıyla yirmi yedi nokta doksan iki milyar euroluk satış kaydetti. Rapora göre şirketin pazar yeri payı da yüzde altmış olarak hesaplandı. Rapora göre ayrıca Amazon Almanya'nın İsviçre'de de etkin olduğu ve orada bir nokta iki milyar euro gelir elde ettiği, toplam brüt satış hacminin ise yüzde on iki büyüdüğü belirtildi. Bu veriler Amazon'un Almanya ve İsviçre pazarındaki güçlü performansını ve büyüme potansiyelini gösteriyor. Etsy ucuz ürün ve ultra hızlı teslimat pazarındaki etkinliğini azaltıyor. Retail Dive'ın yer verdiği haberde Etsy'nin seri üretim ürünlerinden kaçınarak ve el yapımı ürünlere odaklanarak kendine özgü bir pazar yeri olarak konumlandırılmak için çaba gösterdiğine değinildi. Şirketin dördüncü çeyrekteki geliri yüzde dört nokta üç artışla sekiz yüz kırk iki nokta üç milyar dolara ulaşırken brüt ürün satışları yüzde sıfır nokta yedi azaldı ve net gelir yüzde yirmi dört düşüşle seksen üç nokta üç milyon dolara geriledi. Şirket müzik malzemeleri ve giyim üzerine odaklanan Reverb ve Depop gibi pazar yerlerini de yöneterek yıl sonunda doksan iki milyon aktif kullanıcıya ulaştı. Etsy'nin yıllık geliri yüzde yedi nokta bir artarak iki nokta yedi milyar dolara çıktı ve şirket geçen yılki büyük zarardan sonra üç yüz yedi nokta altı milyon dolar net gelir elde etti. C E O Josh Silverman, Etsy'nin benzersiz ürün teklifiyle diğer büyük oyunculardan ayrıldığını ve müşteri deneyimini metalaştırmamaya odaklandığını vurguladı. Özellikle Amazon, Temu ve Walmart gibi devlerle rekabet ederken Etsy'nin müşterilere el yapımı ve özgün ürünler üzerine kurulu bir pazar yeri sunarak farklılaşması oldukça önem taşıyor. Şirket bu sayede zorlu ekonomik koşullarına rağmen sekiz milyon yeni alıcı kazandı. Özellikle dikkatli harcamalar yapmalarına rağmen Etsy alıcılarının platformda üç nokta yedi milyar dolar harcama yapmasını sağladı. Etsy'nin arama algoritmasındaki iyileştirmeler, sadakat programları ve yapay zeka destekli hediye öneri hizmetleri gibi yeniliklerle pazar payı kazanmayı ve büyümeyi hedeflediği belirtiliyor. Wix yerelleştirilmiş özellikleri kullanıma sunuyor. E-ticaret platformu Wix, sınır ötesi ticareti kolaylaştırmak amacıyla Global E ile stratejik bir ortaklık kurduğunu duyurdu. E-Commerce News'ta yer alan habere göre Wix bu işbirliğiyle satıcılarına yerelleştirilmiş ödeme yöntemleri, çoklu para birimi desteği ve pazar bazında özel fiyatlandırma gibi yeni ve gelişmiş özellikler sunarak onların uluslararası pazarlara açılma kapasitelerini genişletmeyi amaçlıyor. Bu hamle satıcıların dünya genelindeki müşterilere ulaşmasını kolaylaştırarak ödeme süreçlerini, kargo seçeneklerini ve dil çevirisini her pazar için özelleştirmelerine olanak tanıyor. Ortaklık yüzden fazla para biriminde işlem yapma imkanı sağlayarak müşterilerin kendi para biriminde alışveriş yapabilmelerine olanak tanıyor. Bu stratejik işbirliği Wix'in satıcılarına uluslararası satışın önündeki engelleri aşma konusunda güçlü bir destek sunarken rekabetçi e-ticaret alanında Shopify gibi rakiplerle başa çıkmalarını sağlıyor. Wix ve Global E'nin bu ortaklığı sınır ötesi e-ticaretin büyümesine katkıda bulunarak satıcıların küresel erişimlerini arttırmayı hedefliyor. D H L etiketsiz kargo gönderimini test ediyor. eCommerce News'un haberine göre Alman lojistik devi D H L basılı etiket bilgilerini ortadan kaldıran gelişmiş bir paket gönderme sistemini Almanya'nın bazı bölgelerinde test ediyor. Bu pilot uygulama yazıcı olmadan alındı adı altında ayrı internet üzerinden satın alınan bir paket bölümü veya iade için bir iade işlemi paketlerin üzerine elle yazma imkanı sunuyor. D H L bu süreci daha kolay hale getirmek amacıyla paket üzerinde yazılı kimlik bilgilerine dayanarak teslimat sırasında bir gönderi etiketi yazdıracak. Bu sistem etiket basma seçimini ortadan kaldırırken aynı zamanda daha fazla esneklik ve güvenlik sağlamayı hedefliyor. Shein ve Temu hava taşımacılığı pazarında tıkanıklığa sebep oluyor. Shein ve Temu Çin'den Avrupa'ya her gün tonlarca mal gönderimi sağlıyor. Yalnız Almanya'da bu sayının günde yaklaşık dört yüz bin paket, yani yılda yaklaşık yüz elli milyon paket olduğu tahmin ediliyor. eCommerce News'un haberine göre bu durum hava kargo piyasası üzerinde büyük bir baskı oluşturarak kapasite sıkıntılarına ve navlun fiyatlarının artmasına neden oluyor. Sektör uzmanları bu e-ticaret şirketlerinin hızlı teslimat süreleri vaadiyle tüketicileri cezbetmek için sınırlı hava kargo alanında rekabeti arttırdıklarını belirtiyor. Çin'den Avrupa'ya yapılan gönderimler malları mümkün olduğunca küçük parçalara ayrılarak ve farklı ülkeler için gümrük eşiğinin altında kalacak şekilde paketlenmesiyle gerçekleşiyor. Bu strateji Shein ve Temu'nun kısa sürede Avrupa pazarında önemli oyuncular haline gelmesini sağladı. Ancak bu durum yerel pazarlar ve büyük Amerikan e-ticaret platformları üzerinde baskı oluşturuyor ve çeşitli politikacılar ile aktivistler tarafından eleştiriliyor. Avrupa'daki bu artış lojistik sektöründe önemli değişikliklere yol açarken Temu'nun kıtadaki teslimat ağını genişletme çabaları ve Avrupalı satıcıları platformuna ekleyecek olması pazar dinamiklerini daha da etkileyecek gibi görünüyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu ve nice böyle güzel içeriklerin takibi için kanala abone olabilir, bildirimleri de açabilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.